Merhabalar arkadaşlar, selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hız ve Renk on ikinci A Y T denemeyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. M ve N'yi tam sayı vermişler. M kare eksi yetmiş iki eşittir M N. Kaç farklı M N var diyor arkadaşlar. Ne yapalım? Her tarafı M'ye bölsek ki yalnız bırakmak için. Her tarafı M'ye bölersem M eksi yetmiş iki bölü M eşittir N çıktı arkadaşlar. Yani o zaman bunun tam sayı çıkabilmesi için bu tam sayı bu tam sayı ise şu ortadaki arkadaşın da tam sayı olması lazım. yetmiş iki bölü M. Bunu tam sayı yapanlar kimler? bir, iki nokta nokta yetmiş ikiye kadar gidebiliriz arkadaşlar. Her seferinde M ve N. M değiştikçe N de değişecek. Demek ki yetmiş ikinin e, toplam bölen sayı lazım bize. Nasıl buluyorduk? yetmiş iki eşittir ikinin kübü sekiz. üçün karesi dokuz çarpınca oluyor. Bu şekilde yakaladığımız asal çarpanları ayırdığımızda pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Hemen yazalım. Pozitif bölen sayısı eşittir. Üstleri bir tane büyüt. dört çarpı üç on iki. Bunlar pozitif. Pozitif kadar negatif de olacak. Negatif bölen sayısı. Onlar da on iki tane, yani toplam yirmi dört tane olacak. Şöyle düşünün. M'ye bir verdiğinizde N değişecek. iki verdiğinizde üç verdiğinizde hep değişti, değişeceği için yirmi dört tane M varsa yirmi dört tane de N vardır ona uygun. Evet. İkinci soruya bakalım. X ve Y ardışık iki çift tam sayı. Arkadaşlar ardışık iki tane çift tam sayı bulalım hemen. Ee, şöyle yapayım. iki büyük olacak diyelim buna. Y daha büyükmüş gibi hayal edin. X ve X artı iki arkadaşlar. E bunların ekokunu bulacağız şimdi biz. Ama çiftler. Hatta ben bunları şöyle yapayım ya. Böyle belki bir gariplik olur. X eşittir iki K diyelim. Y de o zaman iki K artı iki olacak. Ondan büyük. Yapayım şöyle iki K ve iki K artı ikinin ekokunu alacağım. Önce ikiye böldüm. K, K artı bir yaptı arkadaşlar. Sonra K'ya böldüm. bir yaptı ve K artı bire böldüm. bir yaptı. Ekok şu sayıların çarpımı oluyor. Yani iki çarpı ekok yazıyorum şimdi. iki çarpı K çarpı K artı bir artı bir. İşlem yaparsam arkadaşlar şöyle dört K, dört K kare artı dört K artı bir çıktı. E bu bizim bildiğimiz bir şey değerli arkadaşlarım. Bu nedir? iki K artı birin karesi. Bakın bakayım gerçekten öyle mi? Evet. O zaman şıklarda tam kare olacak. yüz altmış dokuzu gözüme kestirdim. altı yazsam iki kere altı on iki. Bir daha on üç. Demek ki on üçün karesi olabilir. Eşit olabilir diyor zaten. Evet. iki bin yirmi yılında Buhra'nın yaşı Ahmet'in yaşının dört katıdır. O zaman hemen şöyle yazarız. Buhra var. Ahmet var. Buhra. Buhra diyorum ben, biraz garip telaffuz ettim. Ahmet X de Buhra dört X. Burası iki bin yirmi. Evet, iki bin on için yapalım. iki bin ona gidersek arkadaşlar iki bin yirmiden on yıl önceye gideceğiz. on yıl önce ne olur? Bunun yaşı dört x eksi on, bunun yaşı x eksi on olur. Birbirinin iki katı olacak mı bakalım? dört x eksi on gerçekten iki çarpı x eksi on olabiliyor mu bakalım?
dört x eksi on eşittir iki x eksi yirmi. iki x eşittir eksi on, x eşittir eksi beş. Bu çocuklar eksi beş yaşında olamayacağına göre bu olmadı. Birincisi gitti. iki bin yirmi altıya bakalım. iki bin yirmide dört x'e, iki bin yirmi altıda biri dört x artı altıdır, biri de x artı altıdır. Çünkü takvimde altı yıl ileri gittik. iki katı olabilecek mi bakalım. dört x artı altı eşittir iki x artı on iki. Bunu buraya attım. iki x eşittir altı, x eşittir üç. Yani biri üç, biri on iki yaşında olsaydı bu oluyormuş. İkincisi oluyor. Aynı mantıkla iki bin otuz ikide olacak muhtemelen. Çünkü geleceğe gidiyorlar. on iki yıl geleceğe gittim. dört x artı on iki. iki çarpı x artı on iki mi gerçekten bakalım. dört x artı on iki, iki x artı yirmi dört. Tabi denk gelecek. iki x eşittir on iki, x de altı. Neden denk geliyor biliyor musunuz? Buraya yazdığınız sayıyı iki ile çarptığınızda büyüyor. Şundan daha büyük olduğu için denklemi çözebiliyoruz. Ama negatif olduğunda bozuldu arkadaşlar. Mantığı bu. Böyle düşünenler olacaktır deyip Edirne'yi işaretleyip yoluma devam ediyorum. Evet, fix bir soru arkadaşlar. üç elemanlı alt kümelerin kaç tanesi mutludur? Mutlu küme ne? Pozitif gerçel sayı eşittir. Yani çarpacağız, pozitif yapacak. Nasıl olur? üç tane elemanı çarpınca pozitif olması için üçünün de pozitif ya da ikisinin negatif, birinin pozitif olması lazım. O zaman pozitiften gidelim. Toplam dört tane pozitif görüyorum. dördün üçlüsü olabilir veya iki tane negatif alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane negatiften ikisini seçebilirim. Çarpı pozitiflerden dördün birlisini alabilirim. dördün üçlüsü dört, beşin ikilisi on, dördün birlisi dört. İşleme yaparsam kırk dördü bulurum. Burada sıfır tuzağı var. sıfır arkadaşlar bir şeyle çarparsanız yutar ama ona dikkat edin. O yüzden eledim. Hiç sallamadım. Pozitif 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 ya da negatif negatif pozitif yaptım. Bu sayede bu soruyu da indirdik. Evet, hangi adımda yanlış yapılmıştır? Bakalım. Öncelikle arkadaşlar iki ile çarpmış. iki x'i bulabilmek için bu doğru. Sonra üç ile çarpmış. üç c'yi bulacak. Bu da doğru. Sonra taraf tarafa çıkarırsak demiş. Böyle bir şey matematikte yok arkadaşlar. Bu olmaz. Neden olmaz hemen söyleyeyim. Bir işaretleyeyim. Üçüncü işlemde hata yapmıştır dedim. Neden biliyor musun? Şimdi mesela normal insan gibi çözelim. Yani doğrusunu çözelim. İnsan gibi diyorum. Şimdi bana üç c lazım ama şöyle yapmam lazım o zaman. Bu üç c'yi çıkarabilmek için her tarafı eksiyle çarpmam lazım. Eksiyle çarpınca arkadaşlar burası bakın şöyle oluyor. Eksi üç işaret, gördünüz mü? İşaret değişmemiş. Böyle çıkaramazsınız siz. Ha, toplarsınız da çıkaramazsınız. Aman dikkat. Taraf tarafa çıkarmak diye bir şey yok. Eksiyle çarpıp işaretlerini yön değiştirip sonra düzeltip toplayabilirsiniz. Ama bu yemez yani. Tamam. Kurtarmaz. Evet, değişik bir soru. Ne diyor bakalım? Ayağa kalkalım. Saygıdan dolayı ayağa kalktım. Yok, yetişemedim oraya. Bir bando takımı beş adım ileri gittikten sonra iki adım geri gitmektedir. Bu bando takımındaki Duru'nun aynı noktadan kaç defa geçtiğini inceleyen Berkay üzerine A N yazıyor. Duru başlangıçta A sıfırda, her adımda A N'de bulunuyor. Hangisinden üç defa geçmiştir? üç defa geçmiştir. Şöyle şuraya bir sayı doğrusu çizeceğim arkadaşlar aşağılara. Şöyle güzelce ne? bir, Ya da sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olsun hadi. Şimdi ne yapıyoruz? beş adım ileri gidiyoruz. sıfırdan beş adım ileri gittim. Sonra üç adım geri mi geldim? iki adım geri geldim. Tamamdır. Sonra ne yaptım arkadaşlar? Bir aynı şeyi bir daha yapacağım. beş adım ileri gidiyorum. Sonra iki adım geri geliyorum. Sonra altıdan beş adım ileri gidiyorum. on bire doğru gidiyorum. Şimdi nerelerden üç kere geçti? Bakın şu dört noktasına bakın. bir, iki, üç kere geçti. Şu yedi noktasına bakın. bir, iki, üç kere geçti. Yani bu şekilde giderse arkadaşlar bu nerelerden geçiyor? dört, yedi, on nokta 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 diye gidecek. Yani bize göre ne olacakmış? Ana kuş geldi. Şurada yem verdiğim kuşlar geldi arkadaşlar. Bir dakika, ben şunlarla ilgileniyorum. Hemen geliyorum. Evet. Küçük bir <laughs> kuş besleme olayını hallettik geldik. Ne diyorduk? dört, yedi, on arkadaşlar. Yani üçün katı artı bir yapacağız. Tamam, mantık buymuş. Şunu çizince daha rahat gözüküyor. üç K artı bir. üç K artı bir bulmak için gidiyoruz. yirmi yedi üçün katı, elendiniz. altmış dört üç K artı bir mi? Evet, böldüm. altmış üç bir kalan verdi. Sen gel. yüz üç. yüz iki üçün tam katı. O zaman bu da geldi. Yani cevabım iki, üç oldu. Tamam. Kaç kere geçtiğine bakıyoruz. Çiziverdim. Tamam. Yedinci soruya bakalım. F üç sıfırmış. B eksi üç. Ayşenur demiş ki F sıfır eksi üç. Sevtap A bir demiş. Fatih'in söylediği yanlışmış. O zaman diğerlerini alacağım. Yani A bir ise benim fonksiyonum şuna döndü. X kare artı bx artı c. F sıfır eksi üç ise F sıfır ne demek? C'yi vermiş zaten Ayşenur. X kare artı bx eksi üç. F üç de sıfır ise Mehmet de bize B'yi bulursunuz demiş. üç koyuyorum. dokuz artı üç b eksi üç eşittir sıfır. üç b eşittir eksi altı. B de buradan eksi iki. Yani fonksiyonum x kare eksi iki x eksi üçmüş arkadaşlar. Tepe noktası yani eksi b bölü a'sını bulacağım. iki bölü ikiden eksi b bölü iki a'dan evet bir. R'si bir. Yerine koyacağım. bir koyarsam bir eksi iki üç. K'sı da eksi dört. Tepe noktası bire eksi dörtmüş. Şöyle yazalım. bir eksi dört kökler toplamı, yani bunların toplamı kökler toplamı diyorum. Koordinatlar toplamı eksi üçmüş Aydın seçeneği. Evet. sekizinci sorumuza geldik. F ve G vermiş. F fonksiyonu da azalan, G fonksiyonu da azalan arkadaşlar. Aşağı doğru iniyor. Yani mantık şu. x bir küçüktür x iki iken fx bir, fx iki. Bu azalan fonksiyon demek. Şimdi F artı G fonksiyonu azalan mıdır? Aynısını G için yazayım.
Şu an alt alta toplasam x bir x ikiden küçükken bakın topladığınız zaman f x bir artı g x bir küçüktür f x iki g x iki. Bu direkt gözüküyor. Bu tamam. Diğerleri neden olmuyor? Şimdi ona bakalım. Bu fonksiyon azalan zaten. Azalan fonksiyon, azalan fonksiyonu toplayınca azalan oluyormuş. Çarpınca artandır. Ne bileceğim ki ben bunu? Sayı sallayacağız arkadaşlar. Şura beş, şura dört olsun. Şu eksi iki, şu eksi üç olsun. Birlikte yazalım daha rahat görürüz. F, ha şuradaki sayılar olacak. Şu A, B bunlar? Tamam. F A. F A gördüğünüz gibi beş. F B gördüğünüz gibi dört. G A gördüğünüz gibi eksi iki. G B de eksi üç. Tamam, bunları yazdım böyle. F ile G çarp diyor. Çarptım eksi on. Çarptım eksi on iki. E, A B'den küçükken arkadaşlar eksi on eksi on ikiden daha büyük çıktı. Öyle artanlık falan yok yani. Gerek yok. Azalanlıkta da aynı şey. Değerleri yerine koyduğumuzda ne yapacağız? F A eksi G A yapacağım. beşten eksi iki çıktı yedi. dörtten eksi üç çıktı yine yedi. Hani azalanlık artanlık falan yok. Eşit çıktı. Hiç belli olmaz. Yani zaten şunlar hakkında konuşamazsınız arkadaşlar. Sadece yalnız bir olur. O da dediğim gibi bakın. Sonuçta şöyle düşünün. Ben size diyorum ki x bir x ikiden küçükken f x bir böyle diyorum. Aynısını da g iki için diyor, aman G için diyorum. Sonra da diyorum ki bunları toplayın. E, topladığım zaman bakın şunların toplamı. E, arada arkadaşlar toplama işlemi yapabiliriz eşitsizliklerde. Böyle oluyor. Bu zaten direkt azalan fonksiyon demek. Tamam? Ya direkt toplayabilirsin ama çarpamazsın, çıkaramazsın. Öyle bir şey yok yani. Az önce dedim ya. Toplayabilirsiniz eşitsizlikleri. Tamam. Evet. dokuzda ne diyor? Şekil birdeki fonksiyonu yüz seksen derece döndürünce grafiğin ilk haliyle aynı oluyor. E nasıl aynı olur arkadaşlar? yüz seksen derece döndürmek ne demek? Uyduruyorum. Bizim en çok bildiğimiz ne var? X küp kullandığımız. X küp nedir arkadaşlar? Mesela şuradan bir şey olsun. ikiye sekiz vereyim ben de. Evet, ikiye sekiz ise arkadaşlar burası ne olur? Eksi ikiye eksi sekiz. Yani ters çevirsem de aynısı olur. Orijine göre simetrik. Bu tek demek arkadaşlar. yüz seksen derece bakın bunda bunun arası. Tamam. Başka da bir numarası yok. Tek olacak yani. Bu tek demekmiş. Tekleri bul işaretle demek arkadaşlar bu soru. üç x üstüne baktım. x bir sen gel. x dört var. Çift fonksiyon oldu gitti. X küp x bir sen de tamamsın. Tek fonksiyon işaretle. dokuz Edirne. Tek fonksiyon işaretle diyorlarmış. yüz seksen derece simetri aynı olunca döndürdüğünde aynı oluyorsa tek fonksiyondur. İki kök var. iki ve kök üç hemen ne bileceğiz? O zaman diğerleri eksi iki ve eksi kök üç eşlenikleridir arkadaşlar. Yazıyorum. X eksi iki, x artı iki, x artı kök üç, x eksi kök üç çarpalım. X kare eksi dört kare, x kare eksi üç. Bunları çarptım. İ kare gördüğüm yere eksi bir yazıyordum. Burası dört oldu. Şöyle bir şey elde ettim. Bunları çarpıyorum. X dört. Şunu da şunu çarptım. Eksi üç x kare artı dört x kare eksi on iki. Yani x dört eksi artı x kare yanlış söyledim.
Eksi on iki. Buymuş arkadaşlar. Çarptık geldik. Tamam. O zaman buradan bakalım. B'si yok. sıfır. C'si bir. D'si yok. E'si eksi on iki. Hepsinin toplamı. Eksi on iki, sıfır sıfır zaten sıfır. bir ile eksi on iki topladım. Eksi on bir doğru cevap oldu. Yani eşdeğerlikler var. iki varsa eksi iki var. Kök üç varsa eksi kök üç var arkadaşlar. Sonra kök yazımını yazdım. Ondan sonra da bu işin içinden sıyrıldım. on birinci soruda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.